Hey!
Hey!
Kimsin lan sen orada? Görüyorum seni. Evet, kaçma. Aa, yakalandın. Bak bak, koş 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 hadi. Hadi. Bak. Gördün mü? Yakaladık. Bak birisi oradan yatmış. Yerden bizi izliyor. Merhaba sevgili YouTube ailemiz. Bugün kamp faaliyetlerinde sizlere faydalı olabileceğini düşündüğümüz bir ürünü tanıtmak istiyoruz. Bu CIGMAN CNVPRO gece görüş dürbünleridir. Gece görüş dürbünü şöyle bir kutuyla geliyor. Yurt dışı siparişiyle bu şekilde elinize geçmiş olacak. Bunun en önemli özelliklerden birisi gece görüşü olması ve 4K kalitesinde çekimler yapmasıdır. Ürünün kutusundan şöyle bir kullanım talimatı çıkıyor. Aynı şekilde böyle bir manuel olarak dürbünün üzerindeki düğmelerin hangisinin hangi fonksiyonu olduğuna dair genel bir bilgilendirme tablosu mevcut. Bunların her birine dair detaylı bir bilgi aktarmaya gayret edeceğim. Dürbünümüz gayet sağlam bir malzemeden yapılmış. Dürbünün altına termometre konumlandırmışlar. Ayrıca tripod üzerinde kullanmak için sabitleme yeri de mevcut. Şurasında hoparlör mevcut. Şöyle güzel bir pusula çıkıyor karabinayla. Hafıza kartı 64 GB Type-C şarj kablosu. Ayrıca temizleme bezi mevcut. Bu da boynumuza asmamız için böyle güzel bir yumuşak malzemeden yapılmış, yanlardan dürbüne sabitleyebileceğimiz ipi çıktı bu şekilde. Şöyle iki noktadan. Şurada dürbünümüzün lensleri yer alıyor. Burada ayrıca fokus ayarları, netlik ayarları yer alıyor. Burada ayrıca dürbünümüzün infrared ışığı var. Aşamalı olarak onun da birkaç ayarı var. Onu da size göstermiş olacağım. Dürbünümüzün üzerindeki düğmelere geçtiğimizde burası şöyle bir flash yanar söner SOS sinyali bir aydınlatmamız var. Ayrıca stabil kısa mesafeleri önümüzü aydınlatabilmemiz amaçlı bir fener daha bulunuyor burada. Gece saatlerinde dürbünümüzü net görebilmemiz için ayrıca düğmelerin aydınlatması, açma ve kapama tuşu var. Buradan dürbünümüzü açıyoruz. Açma kapama tuşu, menü tuşu, zoom in ve zoom out düğmeleri burada. Menü ile alakalı OK düğmesi. Ayrıca buradan da infrared ayarını, kademelerini ayarlayabileceğimiz bir düğme bulunmaktadır. Şuradan açma kapama düğmesiyle dürbünümüzü açıyoruz.
Diğer dürbünlerden en önemli farkı burada bir kere bizim yüksek kaliteli LCD display'imiz var. Sabit şekilde bunu kullandığımızda, yani gündüz modunda bile kullandığımızda gerçek 4K çözünürlükte kayıtlar yapabiliyoruz. Aynı zamanda bunu gece modunda da yapabiliyoruz. Fotoğraf çekmek istediğimizde, bir görsel çekmek istediğimizde sabit kullanımda da 52 megapiksel çözünürlükte bize fotoğraflar sunmaktadır ürün. Hafıza kartını dürbüne yerleştirerek test etmeye başlamak istiyorum. Bu şekilde fokus ayarlarını yapabiliyoruz. Evet. Yaklaştırma, zoom in ve zoom out özellikleri yine bu iki tuş sayesinde yapmamız mümkün. Maksimum 8 kat yaklaştırmada tabi titreşim olmaması için bunu normalde tripodla kullandığımızda bu titremenin önüne geçeceğiz. Fakat çok büyük zoom yaptığımızdan dolayı çok daha fazla belli oluyor elde titremesi. Şöyle 2,5 kat yaklaşımda görüntü bu şekilde. Bunu söylediğim gibi aynı zamanda kaydedip sizinle görüntüsünü de paylaşacağım şimdi. Hatta biraz daha geri sarsak netlik açısından daha net anlaşılır olsun. Güzel bir gün batımı. Şimdi çektiğimiz görüntüleri ayrıca şöyle bastığımızda menüye geçip şuradan canlı izleme şansımız var. Hoparlör sayesinde sesler de aynı şekilde buradan geliyor. Yani çektiklerimizi direkt buradan izleyebiliyoruz. Şu 4 inç ekran sayesinde bir de fark ettiyseniz uzaklaştırılmış, yani hemen önde değil uzaklaştırılmış bir hissiyat veriyor size. Dolayısıyla şöyle gözünüze yaklaştırdığınızda bu şekilde gözünüze rahatsız etmiyor. İster gözlükle olun, ister direkt böyle gözünüze yapıştırdığınızda bile hemen önünüzde bir ekran gibi değil, yani gözünüzü rahatsız edecek şekilde değil, geriye alınmış gibi bir izlenim sağlıyor size. Dolayısıyla rahatlıkla normal alıştığımız dürbünlere nasıl ki yakından izliyorsak o şekilde de olur veya işte aralı olarak da yine aynı şekilde izleme imkanı bize sunuyor. İçerisinde bulunan Sony Starvis çip sayesinde görüntüleri çok hızlı bir şekilde bize yüksek kalitede, yüksek çözünürlükte gösteriyor. İçinde 5000 mAh'te pil bulunmaktadır. Bu sayede eğer ki infrared özelliğini kullansak 15 saat, eğer onu kullanmasak normal bir Dürbün modunda kullandığımızda 18 saate kadar durmadan kullanım sağlayabiliyoruz. Dürbünün ayrıca böyle güzel bir özelliği var. Kendi uygulaması bulunuyor ve uygulamayı telefonunuza indirdiğinizde o uygulamadan canlı olarak eş zamanlı çektiğimiz tüm görüntüleri ve görselleri kendi cep telefonumuzda da mobil telefonumuzda da aynı zamanda görüntüleyebiliyoruz. Tabii ki dürbünün kendisinde de bunu görüntüleme şansımız var. Fakat diyelim ki çadırdasınız, kamptasınız, balıktasınız. Bir yere sabitlediğiniz dürbününüzü bir noktayı uzaktan çekiyorsunuz, kayıt ediyorsunuz ve o kayıt altındaki olan tüm olan bitenleri sıcak çadırınızda oturup yandan telefonunuzdan Wi-Fi bağlantısı üzerinden aynı şekilde takip edebiliyorsunuz. Dürbünler 30 metre uzaklıkta gerçek zamanlı bir görüntüleme sağlamaktadır. Fakat maksimum algılama mesafesi yaklaşık 1 kilometredir. 8K dijital büyütme ile eşleştirdiğinde yüzleri, plakaları, vahşi yaşam hareketlerini ve normalde uzakta herhangi bulunan manzaraları gündüz, loş ışık veya mutlak karanlıkta hassas bir doğrulukla yakalayabilirsiniz. Şimdi normalde burası bir gözle zor görebileceğimiz bir mekanda bulunduğumuzda bunun tam zamanlı gece görüş sensörlerini aktif ederek görüntü elde etmeye çalışacağız. İlk aşamaya geçiyoruz. Şimdi dürbünümüzü açtığımızda ilk önce netlik ayarını yapabiliyoruz. Bu normal gündüz modu olduğundan dolayı az bir şey ışık algılamış. Fakat şimdi gece moduna geçmiş olacağız. Şöyle bu netlikte infrared ışıklarını artık açtıktan sonra kolaylıkla gece moduna geçmiş oluyoruz ve gece olan bitenleri şu infrared yansıması sayesinde kırmızı ışığı görüyoruz. Geceyi gündüz gibi aydınlatmış oluyor. Normalde birkaç kademe infrared ayarlarımız mevcuttur. Bu ilk kademe zaten artık aydınlattı her tarafı. Belli zaten görüntüden. Şu ikinci kademeye geçmiş olacağız. Bir tık daha da aydınlattı. Üçüncü ve son. Hey!
Hey! Ne oldu?
Kimsin lan sen orada? Görüyorum seni. Evet, kaçma. Aa, yakalandın. Bak bak, koş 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 hadi. Hadi. Bak. Gördün mü? Yakaladık. Bak birisi oradan yatmış. Yerden bizi izliyor. Oğlum gelmişsin, bir sesini çıkar. Bir selam ver.
Geldi mi?
E işte. Koştu gitti hemen. Ya birisi orada saklanmış. Yere yatmış. Alttan alttan orada bir şeylere bakıyor. Bir şeyler çeviriyor. Sesini de çıkarmıyor. Hadi gelmişsin. Ya, tilki değil, insan.
İnsan.
Evet. Yatmış yerden bize bakıyor oradan.
Diyorum ya, gece görüntüsü sağlıyor bana. <laughs> İşte bak, böyle bir özellikler var, tamam mı? Adam gelmiş oradan saklanınca böyle. Oğlum ne yapıyorsun diye orada hemen görüyorsun onu. Çözüyorsun meseleyi.
Ben tilkiyi zannettim.
Tilki değil ya. Gelmiş orada yerde yatmış. Sesini de çıkarmıyor. Bir selam söyle, bir ne yapıyorsun söyle orada ya. Allah Allah. Daha sabit durması için şöyle tripod üzerine yerleştirdim. Elimde şimdi kayıttayız. Bu görüntüleri de sizinle ayrıca paylaşırım. Şu birinci kademe, şu ikinci kademe infrared, üçüncü kademe, dördüncü kademe en parlak. Yani gece boyunca dilerseniz en parlak infrared moduna koyunca geceyi gündüze çevirebilirsiniz. Bu şekilde çevrenizi görebilirsiniz. Bir hayvan sesi duyduğunuzda veya bizim deminki çağrılmayan bir misafirimiz gibi birilerine denk geldiğinizde en azından uzak bir mesafeden güvenli bir şekilde algılamış olabilirsiniz ve tedbirinizi almış olabilirsiniz. Gece görüntüsü gerçekten çok başarılı ve kayıt etme özelliği de herhangi bir durum olur. Bir hayvan görürsünüz, bir ihtiyacınız olur. Onu hemen kayıt altına alabilirsiniz burada. Ayrıca telefon, kamera vesaire aramayacaksınız. Menü düğmesine bastığımızda parlaklık, Wi-Fi, tarih ve saat seçenekleri gibi görüntü ve ses kaydına dair seçenekleri ve aynı zamanda dil seçeneklerini buradan ayarlamış olabiliriz. Dürbünün boyutları 151'e 223 70 mm olarak belirlenmiş ve ağırlığı 837 gramdır. Aslında tabii bu tür bir ürünlere kendi fikrimi soracak olursanız biraz daha hafif olmasını isterdik. Fakat bu kalitede, bu çözünürlükte bir görüntülerin vermesini de lenslerin ağırlığı olsun, içerisindeki ayarlar olsun bu ağırlığı gerektiriyor. Ondan dolayı bu da tahammül edecek şekilde bir ağırlıktır diyebiliriz. Ayrıca istediğimiz başka bir özellik, hani elde tuttuğumuzda dürbünü ister istemez elin titreşimiyle beraber ve yaklaştırma, uzaklaştırma fonksiyonlarını kullandığımızda ister istemez o titreşim görüntüye de, kaydettiğimiz görüntülere de yansıyabiliyor. Dolayısıyla tabii biz isterdik ki daha hafif ve daha stabilize ayarları bulunan bir ürün olsaydı daha da mutlu olurduk. Ayrıca dürbünün şöyle 2.5 mm f0.8 gece görüntüsü dijital zoom lensi var. Bu şekilde üzerine uygulayarak kullanmamız mümkün. Veya açtığımızda da direkt şurada zaten infrared bulunuyor. Şöyle göstermiş olayım. İnfrared açık şu an. Kamera yansıyor herhalde. Kademe olarak söylemiştim.
Şu an kapalı. Normal gündüz modu bu şekilde oluyor. Şimdi gece görüntülerinde <laughs> demin yaşadığımız <laughs> tatsız bir olay gibi herhangi bir önümüzde yakın mesafede bir şey gördüğümüzde hemen fenerimizi açıp en azından önümüzü yakın, yani şöyle gösterebiliriz. Baksana oraya kadar ışıklandırdın, aydınlattın neredeyse ağaçlara kadar. Hemen bak orası. Görüyor musun?
Hı hı.
Yani yaklaşık 15-20 metre orası vardır yani.
Ha, iyi.
Bilmiyorum çok net, çok büyük ama ışığı oraya kadar varıyor yani. Görüyor musun kediyi?
Ay evet. Gördüm.
Fakat şöyle indirmiş olalım.
Hiçbir şey yok.
<laughs>
<laughs>
İşte.
Çok ilginç.
Bir de bunun şu fenerini açmış olsak direkt bu şekilde ve en azından gözler parlamaya başladı.
Hı hı.
Korkma. Bir de ev kedisine benziyor. Tasması var galiba ya boynunda bunun. Evden mi kaçmış? He, köyün kedisidir, doğru. Kaçma, korkma. Dürbünler IP54 koruma seviyesine sahip. Bu da toza ve sıçramaya dayanıklı olduğunu ve zorlu şartlarda çalışmaya uygun olduğunu gösteriyor. CIGMAN CNVPRO gece görüş dürbünü ile alakalı anlatmak istediklerimiz bu kadar. Ürünümüzün açıklamasında nereden temin edebileceğinize dair bir link bırakacağız. Bizim sevgili YouTube ailemize mahsus %10 indirim kuponu elde ettik şirketten. Dolayısıyla bizim videonun açıklamasında ve aşağıda indirim kuponunu sizinle paylaşacağız. Dileyenler %10 indirimli olacak şekilde bu ürünü elde edip faydalanabilirler. Biz de umarız ki ilerleyen zamanlarda kamplarımızda güzel günlerde bunu kullanırız, tadını çıkarırız. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.